Ve üç saat süren metal grevinin ayrıntıları. İşveren sendikası EMİS'te toplu sözleşme masasında anlaşamayan iki bin iki yüz işçi grev silahını kullandı. yirmi altı iş yerinde şalter indi. Meydanlarda omuz omuza hak mücadelesi veren emekçilere kötü haber çabuk ulaştı. OHAL'i bahane eden A K P hükümeti Bakanlar Kurulu kararıyla grevi yasakladı.
Ağır koşullarda ve düşük ücretle çalışan metal işçileri önce işvereni uyardı, müzakere masasında haklarını alamayınca üretimi durdurdu. İşveren sendikası EMİS'le toplu sözleşme masasında anlaşamayan iki bin iki yüz işçi grev silahını kullandı, yirmi altı iş yerinde şarteli indirdi. Ancak OHAL'i bahane eden hükümet Bakanlar Kurulu kararıyla grevi yasakladı.
Türkiye'de Türkiye'ye yakışmayan bir ayıp daha yaşattılar bu ülkeye.
Yaklaşık altı aydır devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmelerinden sonuç çıkmayınca İstanbul, Manisa, İzmir ve Kocaeli'deki fabrikalara grev pankartı asıldı. İşçiler omuz omuza halay çekti.
İşçi sınıfına hayırlı olsun.
Milli güvenlik bahanesiyle asil çelik grevini yasaklayan A K P hükümeti öğle saatlerinde yeni bir kararname yayımlayarak EMİS grevini de altmış gün süreyle erteledi.
Asil çelik işçilerinin çocuğunun rızklarını patronlara bu hükümet peşkeş çekti. Peşkeş çekti.
Ertelemenin ardından yazılı bir açıklama yapan BirlesikMetal İş Sendikası yasaklamaların kabul edilemeyeceğini ve grev pankartı asılan yirmi altı işletmede pazartesi gününe kadar işbaşı yapmayacaklarını duyurdu.
Bu olağanüstü hal hani toplum hayatını etkilemeyecekti? Numan Kurtulmuş açık açık bunları söylemişti. Hep işçi, hep emekçi, ezen kararlarda mı o hali göreceğiz? Ya da yarın öbür gün başkanlık sistemi geldiğinde işte işçinin hali hep böyle mi olacak? Galiba bunun örnekleri, onu görüyoruz. Türk İş Konfederasyonu Genel Başkanı'ndan da e, bugün önemli açıklama vardı. Ergün Atalay, kıdem tazminatı için